Kayıt mı? Abi ya bugün ciddi bir şeyler konuşalım ya.
Hayret senle.
Vallahi billahi.
Deneyeceğim Samet'ciğim.
Efendim Tete ve Masallar şöyle bir bakıyorum. Şampiyonlar Ligi.
Maşallah diyelim.
Vallahi bu Şampiyonlar Ligi bir kadroyu nasıl bir araya getirdiniz?
Vallahi biraz da hani kendi kısmetiyle oldu Samet. Ee, en büyük şansımız e, oyuncularımızın, arkadaşlarımın hepsinin anne ve baba olmasıydı. Ve evde çocukların sürekli anne ne zaman bir süper kahraman oynayacaksın, baba ne zaman bir çocuk filminde oynayacaksın demesi oldu. E bir de tabii güzel yani Engin Altan gibi bu yola beraber çıktığımız, tiyatroya beraber başladığımız arkadaşımla, Haldun Dormen gibi hem hocam hem şehir tiyatrolarına beni sokan Haldun Dormen'le öyle bir isimle, üstadla, hocaların hocasıyla bir film bırakmak çok güzel bir duygu. Çok heyecanlıyım Samet.
Abi Somer Şef'i nasıl ikna ettin?
Ben onu iknadan ziyade dedim ki madem biz sürekli reytingde bütün meslektaşlarımız hepimiz konuştuk. Somer Şef'le reytingde karşı karşıya dedim ki yani düşmanlara yakın olursan dedim her şeyi çözersin. Tabii şaka bir yana e, Somer Şef de sağ olsun filme çok şey kattı. O sahnesiyle, o performansıyla. Çok mutluyuz Somer abiyle de çalıştığımız için.
Peki abi bu kadroda forvet kim, kaleci kim?
<laughs> e, forvetimiz Ada Erma.
Ne goller atar ama.
E, evet. Ona da ben asist yapıyorum.
Tamam.
on numara gibi düşün.
Tamam. Altı numara kim?
altı numara Haldun Dormen.
Kaleye kimi koyduk?
Kaleye de Engin Altan'ı koyarız.
Abi Pelin ablayı da bir yere koyalım bence. <laughs> Saat.
Sağ açık. Onlar forvet gibi.
Cenan'ımız var.
Cenancığım kesinlikle hemen, ben Galatasaraylı olduğum için bizden gidiyorum. Hemen benim yanımda Cenan. İç sekiz diyorlar ya şimdi sekiz.
Evet evet.
Cenan sekiz.
Gerçekten çok güzel bir kadro. Abi afişe baktığım zaman bir tiyatro havası da seziyorum. Sanki böyle bir filmde bir tiyatro tadı da var sanki. Yanılıyor muyum?
Ay ne güzel geçtiyse bu maşallah. Fragman için de ben duydum. Nasıl bir dünya yarattınız. Yönetmenimiz Tümer Sirkecioğlu da sağ olsun. Oyuncuların doğaçlamalarına çok izin verdi ve kendiliğinden çok gerçek, çok samimi e, anlar çıktı. Çok eğlenceliydi çekim süreci. Klasik olmasın, herkese sordum mu? Çok güzel bir film çektik diyor ya, çok eğlendik diyor.
Çok güzeldi.
Kötü bir film çıkıyor bazen, aman evlerden ırak.
Peki gişe kaygın var mı? Yekten soruyorum.
Var tabii canım. Yani ben...
Yani çünkü hani bilirsin e, Türkiye'de komedi filmleri her zaman bir sıfır önde başlar.
Doğrudur.
Çocuk filmleri sanki birazcık daha geride mi kalır? Öyle bir imaj var sanki abi.
Vallahi aksine benim kendi çocuğum yok ama dayılık var. O yüzden biliyorum ki çocuğu sinemaya anne baba götüremediyse Samet, ya dayı götürüyor ya abi götürüyor.
Yeah.
Vallahi bekliyorum işe de.
Şimdi gelelim mi malum mevzular artık?
Tabii.
Tabii artık magazin yapalım.
Hah. Ben dedim Samet uzun zamandır magazin sormadı.
Abi.
Tamam.
<laughs> Vakit tamam.
Linçler başlıyor, evet.
Abi şimdi e, menajerler polemiği var. İsme girmeyeceğim. İsimler bizi ilgilendirmez. Ama sektörün anladığım kadarıyla bir kanayan yarası var. Yani sen bu kanayan yaraya hangi perspektiften bakıyorsun?
Ya tabii şimdi bu şu anki süreçle ilgili benim konuşmam çok doğru olmaz ama bence rekabete Samet şuradan bakmamız lazım. Türkiye'deki oyunculuk okullarından her sene iki yüze yakın genç mezun oluyor. Ve şimdi onların hepsi şehir tiyatroları ya da devlet tiyatrosu gibi kurumlara hemen giremiyor. Devlet tiyatrosu beş yılda da bir sınav açabilir, on yılda da bir sınav açabilir. Keza şehir tiyatroları da öyle. E şimdi bu çocuklar mezun oluyor. Menajere gidiyorlar. Menajer diyor ki aa ben selebriti ile çalışıyorum. E bu çocuklara kim şans verecek? Bence rekabete buradan bakmak gerekiyor. Her sene iki yüze yakın mezunumuz nasıl iş bulacak? Kaç tanesi özel tiyatrolarda, oyunculuk dışında, teknik ekipti, şuydu buydu oralardan emek sarf edip aldıkları eğitimle alakası olmayan şeyler yapıp sonra bu çocuklar ne zaman oyunculuk yapmaya başlayacak?
Eğri, eğri oturalım doğru konuşalım peki o zaman.
Bence rekabete buradan bakmamız gerek.
Tekelleşme olduğunu düşünüyor musun piyasada?
Tekelleşmeden ziyade her menajer kendi oyuncusu için tabii ki savaşmalı ama bunun adaletli bir savaş olması gerektiğini düşünüyorum.
Zaman zaman bu tip adaletsizliklere maruz kaldığın oldu mu abi kariyerinde?
Vallahi kaldıysam da çok farkında olmadım. Beni biliyorsun, şehir tiyatrosunda her akşam sahneye çıkmak. Ben zaten tiyatro için bu yola çıkmıştım. Çok o süreçlerde hani aa şu isim girmiş de son anda siz olmamışsınız da çok yaşamadım.
Bugün aşka meşke girmeyeceğim. Bugün, bugün bir milat olsun.
Hayret. Şurası olur mu ya Samet?
<laughs> Abi girmeyelim bugün.
En önemli sorum.
Bugün Tete ve Masal'da kalalım.
Hayret. Samet sana bir şey mi oldu?
Başka zaman. <laughs> Gelirken bir bak.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Gişesi bol olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
İzleyeni bol olsun.
Tete ve Masal yirmi dört Ocak'ta sinemalarda.
Bak para verip izleyeceğim ha.
Lütfen.
Vallahi çoluk çocuğu getirmiyor.
Bir zahmet. Bir zahmet.
Vallahi. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Samet'im.
Sağ ol abi.
Görüşürüz.